Hayatın tekrarı yok. Şu can, şu tende bir emanet. Allah halen mühletini veriyor. Yakın musibetimiz o diye hep onu söylüyorum. 6 Şubat'ta ölseydik 2 yıllık ölüydük ya. Herkese Cenab-ı Allah son anını bir gösterdi ya. Bir prova yaptırdı hepimize ya. Son anımız ve son gecemiz nasıl olacağını Cenab-ı Allah mühletiyle hepimize gösterdi ya. Hepimiz o gün ölseydik işte son halimiz oydu. En son halimiz oydu abi. O en son yatağa girişimiz oydu. En son kılmadığımız veya kıldığımız namazın hali oydu. En son kırdığımız kalbin telafisini yapamadan ölmek oydu. En son oydu, oydu, çoğaltın. Allah mühlet verdi ya. Cenab-ı Allah tekrar hepimize bir mühlet verdi. Dedi ki kulum sana mühleti tazeledim. Haydi bakayım aklını başına al. Sen mühlet verilenlerdensin. Git işini toparla, tövbeni et, Rabbini tanı, marifeti bil.